Selamun aleyküm. Başlamamış. Neyse arkadaşlar, bugün sizinle birlikte şunu görünce fark ettim. Bugün sizinle birlikte en iyi Roblox'taki en dur bir dakika yanlış yazdım. Roblox'taki en iyi en iyi şey Undertale fan savaş oyunu. Abi Soul Stars da var ama yani bir dakika. <laughs> Bir dakika olmadı. Ya ne çıkmış direkt ya. Öf. Bunu klavyesi çıkar önce. Heh, tamam çıktı. Bu oyun, bu oyun bayağı güzel bir savaş oyunu. Bence oynamak bile isteyeceğiniz. Bir dakika. Çıldıracağım ya. Ya bu yine başlamıyor. Ben bu oyun açılınca geleyim yoksa yani <laughs> fazla da fazla. Başladı mı? Bakalım. Güzel başlamış. İşte oyuna girdik. Oh. Lan kapat şunu ha. Bakalım burada Undertale A U yazıyor. Burada Battle Simulator yazıyor. Siz Undertale A U'ya tıklayacaksınız. Burada her şey var. Buradan açmak için ilk önce Sudden Change'i tabii ki alacağım. Ben şuradan ben açarak kullanır. Tın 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 tın. Ben bu oyunu eskiden oynardım. Bayağı eğlenirdim. Ve bayağı da iyiyim hala. Geriye geriye gidiyorum. Yani lag olmasa daha iyi oynarım. Oo, bunlar bana bulaşıyor bu arada. Ha. Karşıyım, siz bana bulaşırsan ben sizi öldürürüm ama siz. Oo, bunlar bana bayağı fena saldırıyorlar ha. Ha, sıra bende. İçeriye al. Reset çek. What is the difference? Dön. Dön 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 dön. Anam. Allah. Lag varsa özür. Maalesef lag var. Bayağı hem de lag var. Bu oyundan kaynaklı. Benim internetimden de kaynaklı aslında. Allah Allah Allah. Special'lerde kalmasaydık iyiydi. Ya bu oyunu unutmuşum ya.
Bana bulaşmayın, ben deliyim. Kafana ye bunu. Yedi mi? Yemedi. Tamam. Bunun amacı hala vurmak ama ben öldüremedim. Aga be. Tüh, bu arada konuşamadım, özür dilerim. <laughs> Yani o kadar odaklanıyorsunuz ki konuşamıyorsunuz. Bu arada bunun bir tane daha var şey diye. Soul Stars diye. Onu da oynamamı istiyorsunuz bu videoya üç like gelsin ya. O oyunda zaten çok fazla da o oyunu da beceremiyorum. O yüzden üç like istiyorum. Çok fazla istemiyorum. Şimdi Undertale'dan devam edelim. Bu arada Sans var ama ben oynamayacağım Sans'ı çünkü Sans'a staminası, stamina, <laughs> staminası var şimdi. Yine ne Allah beni. Neyse. Bu Friskolarım. Ben de Frix'i severim. Frix. Ya ben niye konuşamıyorum? O neyse o neydi lan? Kulağınız çınladıysa özür dilerim. Arkadaşlar siz beni öldürün. Size Robux. Uğraşacağım mı lan? He? Al bunu bak bak. Hı. Bana, bana geldi lan o. Sokuyor gibi. Benim, benim öldüğüm var. Al bunu. <laughs> Al bunu, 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 al bunu. Ne aklıma geldi kaçmak var ya. Aa tuttu tuttu öldük öldüremedim. altmış yanıma götürdüm bunu götürdüm öldürdü Allah belanı. Oğlum bana ne oldu lan? Oynayamıyorum şu an.
Ehe. İnsanlara dalga geçmeyi severim. Ha bu yok lan, bu sat şey. Ben de Last Breed. Bekleyin. Den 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 den. Ay sen seni bekle git. Bekle lan şimdi ananı. Bekle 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 bekle. Ne işi? Ya adam benim benim taktiğimi yapıyor. Şu şu şu. Aga be, yapamadım. Bu iki tane çarayla kapışıyorum lan ben. Bu çok zor bir şey bu arada. İki tane çarayla falan kapışmak. Huu, geçiriyorum. Ben yalnız bitme zamanını ezberledim ki. <laughs> Ben de bitme zamanını ezberledim. Yani bu oyunda dedim iyisi değilim diye. Yani beni sadece şey falan, e, Jester falan yenebilir. Şey. Ha gönderin. Ya Allah girdi yine, çıldıracağım. Ya çıldıracağım ya. Lag giriyor ya. Lag giriyor, lag giriyor, lag giriyor, lag giriyor. Yeter amına. Oğlum hiçbir bok görmüyorum şu an ya. Aha. Ya bu da mı saldırıyor bana ya? Ya oğlum oyun çöktü, oyun oyun. Ben bir şey göremiyorum. Belki çok kolay ölüyor. Of, yüz kişi dalıyorlar bana. Arada sıkıntıdan falan değil. Çok kolay ölüyor. Bir şey yok lan. En azından azıcık korunduk. Bak bak bak, herkese girmiş ve benim şu an oyunum dondu. Oyun çöktü galiba. Evet, bu bir şaka şaka. Bastığında ben senin babanı da. Ber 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 ber.
Dark Soul Knight alman. Bu arada bende suç yok. Acayip güzel oluyor. Şerefsiz öldürdü ya. Öyle bir dönüyor ki. Evet, tamamen dört G net yapacağın işi. Neredeyse dört Dark Soul'u halledeceğiz. Dark Soul'u öldüreyim, şu video bitsin ya. <gasps> İstemiyorum. Tabii neredeyse bir yıldır falan oynamadığım için unutmuşum.